Serhat dostum, ne haber?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sizden ne haber?
Teşekkür ederiz. Nereden geliyorsun?
Ben şu an Üsküdar'dan geliyorum.
Ha, yakından.
Altın'dan yakındayım, yakındayım. Size de merhaba.
Serhat, motosikletinin markası, modeli nedir?
Integra, Honda Integra model.
Kaçlık?
iki, yedi yüz C C.
Ne zamandır kullanıyorsun?
Ya bir on beş yıl geçmiştir toplam motosiklet maceram.
Okey.
Ama bunu bir üç dört yıldır kullanıyorum.
Daha önceki motorlar neydi?
Ee, Integra'dan önce, e, S Y M vardı. Ondan önce yedi yüz elli, yedi yüz X vardı yine. N C Honda. Ee, ilk Virago vardı. Yine bir tane de küçük scooter'ım var şu an. yüz yirmi beşlik Activa.
Scooter nerede kullanıyorsun?
Yani onu aslında bunu yenilemek için bir süre ara verip onu kullanıp sonrasında daha büyük bir şey almayı düşünüyordum.
Ne işle meşgulsün?
Ben teknisyenim, servis teknisyeniyim.
Servis teknisi. Peki motosikletinden memnun musun?
Memnunum.
Kazan var mı?
Çok büyük kazam yok çok şükür.
Çok.
Çok şükür yok.
Peki bu motosikletin dezavantajları var mı? Sana göre.
Bu motosikletin mi? Yani, e, bildiğimiz normal bacağımızın arasına giren ata biner gibi olan motosikletlere göre iskemleye oturur gibi. Çok rahat ama ona alışınca buna alışmak bir tık zor olabiliyor. Onu kullanma tekniğiyle bunu kullanma tekniği ama alıştıktan sonra bu otomatik vites. Yani manuel vites de kullanabiliyorsunuz. Otomatik vites. Yakıtı çok güzel.
Ne yakıyor?
E, dört litre dört buçuk litre yakıyor. Çok güzel. Yani hızlı süratlerde de normal şehir içerisinde de e, çok güzel. Yani yedi yüz C C'lerde bu kadar seri, bu kadar güçlü motosikletin bu kadar az yakıyor olması benim için, e, çok büyük bir kolaylık. E, hemen hemen iki yüz elli skuterlar gibi aralara girme olsun, pratiklik olsun çok büyük şey sağlıyor bana. Dezavantajlı.
Torku yerinde mi? İyi mi tork?
Torku çok iyi. Çok torku. Zaten N C serilerinin torkları çok iyi. Yani, e, gereğinden fazla hatta. Bir sonraki versiyonlara, e, traction control de koydular.
Kaç model demiştin?
Bu iki bin on iki model.
iki bin on iki.
Evet.
Ne kadar kilometre yol yaptın?
Yani, e, sadece bununla bir otuz kırk bin yapmışımdır. Ondan önce bir yüz elli bin bir motosikletim kullandım.
Uzun yol.
Ondan önce uzun yol yaptım toplamda.
Yurt dışı var mı?
Yurt dışı henüz yok. Planlarda.
İnşallah o da olur. Peki Integra almak isteyen sürücü adayları ya da sürücülere ne öneriyorsun? Yani nasıl baksınlar, neyine baksınlar, neye dikkat etsinler?
Yani neye dikkat etsinler? Ya öncelikle tabii iyi Integra'yı tanıyan bir Honda servisine kontrol ettirsinler. Onun harici diğer motosikletlerde bildiğimiz gibi, e, normal standart sorunlar olabiliyor. Yani bunlar çok sorun çıkartan makineler değil. Otomatik vites olduğu için biraz ön yargı var. Önce onu bir araştırsınlar. Hani ne problem çıkabiliyor? Çok büyük bir problem çıkmıyor bu motosikletlerde.
Kronik rahatsızlıkları yok.
Kronik, yani çok aslında, e, kronik denebilecek bir problem çıkabiliyor. O da kömür temizletme yapılıyor. Zaten bunu bilen yapıyor. O şekilde kullanılabiliyor.
Tavsiye ediyorum diyorsun.
Tavsiye ediyorum. Bir tek işte araziye girme, stabilize yolda biraz trim sesi çıkarıyor. Böyle niyetleri varsa bu tamamen yol motosikleti.
Peki ortalama ikinci el fiyatları nedir şu an?
Yani benim bildiğim, yakın zamanda da piyasayı takip ettiğim için, e, yüz seksenlerden başlıyor. iki yüz elli üç yüz liraya kadar çıkıyor. Çünkü bunun bir yeni modeli daha var. Bu yedi yüz, D yedi yüz, bir yedi yüz ellisi var. O şekilde devam ediyor.
Peki çok teşekkürler.